Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında yapılan ateşkes anlaşması sonrası Azerbaycan ve Ermenistan'a ziyaretlerde bulunan Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun iki ziyarette ayrı kıyafet giymesi gündem oldu. İlk olarak Ermenistan'ı ziyaret eden Şoygu, Ermenistan Başbakanı Paşinyan ile görüştü. Şoygu bu görüşmede takım elbiseli olarak yer aldı. Daha sonra Azerbaycan'a geçen Şoygu, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile görüştü. Şoygu'nun Azerbaycan ziyaretinde dikkat çeken ise kıyafetinin değişmiş olmasıydı. Ermenistan ziyaretinde takım elbiseli olan Şoygu, Azerbaycan ziyaretinde ise askeri üniforma ile yer aldı. Şoygu'nun Azerbaycan ziyaretinde askeri üniforma giymesi tartışma konusu olurken, Şoygu'nun kime ne mesajı vermek istediği soruldu. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan ve Başbakan Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ Anlaşması'na bağlılıklarını teyit ettiğini söyledi. Kendisinin Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan ve Başbakanı Paşinyan ile görüştüğünü belirten Lavrov, Dağlık Karabağ ile ilgili Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında dokuz Kasım'da imzalanan ortak açıklamanın uygulanması konusunu ele aldıklarını aktardı. Söz konusu açıklamanın Dağlık Karabağ meselesinin çözümünün tek yolu olduğuna dikkati çeken Lavrov, bu açıklamayla ilgili sadece yurt içinde değil, yurt dışında da şüphe oluşturma girişimleri kabul edilemez dedi. Lavrov, Ermenistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanı, açıklamanın ciddi sorunların çözülmesine ve insanların hayatlarının kurtarılmasına yardımcı olduğunu vurguladı. Onlar, anlaşmanın gelecekte de uygulanması konusunda bağlılıklarını teyit etti değerlendirmesinde bulundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ'da yaşanan çatışmalar sırasında Ermeni tarafının tüm savaş normlarının yanı sıra insani normları büyük ölçüde ihlal ettiğini söyledi. Şehirlere ve köylere her gün saldırdığını ifade eden Aliyev, sonuç olarak, aralarında çocuklar ve kadınların da bulunduğu doksan dört Azerbaycan vatandaşı öldürüldü, dört yüzden fazla kişi yaralandı ve üç binden fazla ev yıkıldı. Askeri çatışmaların yaşandığı bölgeye yakın şehirler neredeyse her gün ateş, havan ve topçu ateşine maruz kaldı. Gence, Mingeçevir, Berde ve diğer şehirler, sivil nüfusu yok etmek için balistik füzelerle hedef alındı. Ermenistan aktif olarak yabancı paralı askerleri kullandı. Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Lübnan, Kanada, Gürcistan ve diğer ülkelerin vatandaşları da dahil olmak üzere çok sayıda fotoğraf ve videolu belgenin yanında, yabancı vatandaşların pasaportlarına sahibiz. Bu vatandaşların bir kısmı Ermeni kökenlidir, diğerleri değildir. Ancak bu, konunun özünü değiştirmez, çünkü yabancı paralı askerlerin Ermeni tarafına katılımı elbette kabul edilemez. Azerbaycan ordusu muhteşem bir askeri zafer kazandı ve böylece siyasi yerleşim seviyesine geldik.
Azerbaycan ordusu dün işgal altındaki Ağdam bölgesinin kalan kısmı olan Ağdam şehrine girdi. Böylece anlaşma hükümleri yerine getirilmiş olur. Azerbaycan'da ateşkes izleme merkezinin kurulması için Rusya Federasyonu ile Türkiye arasında aktif müzakereleri de memnuniyetle karşılıyoruz. Bölgede istikrar ve güvenliğin güçlendirilmesi için bunun çok önemli bir unsur olduğuna inanıyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a koşullarının oluşturulmasına katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Hem Rusya hem de Türkiye iki dost ülke ve iki komşumuz. Ateşkes gözetimi ve kontrol tedbirlerinde yer alacak. Bu, iki komşumuz arasındaki etkileşim formatının ve bölgesel işbirliği çerçevesinde güçlendirildiğini göstermektedir dedi. Ermenistan Ulusal Güvenlik Teşkilatı eski Başkanı Artur Vanetsian, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın muhalefetin Karabağ'la ilgili dokuz Kasım açıklamasını iptal etmek istediği şeklindeki açıklamasını yalanladı. Karabağ Anlaşması'nı kimsenin iptal etmeyeceğini ifade eden Vanetsian, sadece Paşinyan'ın savaşın kaybedeni olarak istifasını talep ediyoruz. Karabağ'daki çatışmaların sebebi Paşinyan'ın kötü dış politikası dedi. Diğer yandan Dağlık Karabağ çatışmalarında elinde silahla Azerbaycan'ı tehdit eden Dadivank Manastırı papazının bin dokuz yüz doksan ikide Kelbecer'de Azerbaycanlıların ölümüne karıştığı için savaş suçlusu olarak arandığı ortaya çıktı.